Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bir ormandayım. Bu ormanın içine gireceğiz ve belki görmediğiniz çiçekler ya da görmediğiniz hayvanlar keşfedeceğiz. Hadi içine girelim. Evet, yaklaşıyorum. Uf, çiçeklere bak ya. Çiçeğin adını unuttum. Ha, biliyordum da. Şeydi adım. Unuttum ya. Üf. Yaklaştırayım biraz sizin için. Evet, gördüğünüz gibi kozalaklar var yerde, vay canına. Şöyle şurada yere düşmüş dallar falan. Bir anda şuraya şöyle yaklaşayım. Burası harabeye dönmüş. Orman değil bence şu an. Aslında arkadaşlar burası bir dağ. Yukarıya doğru yükseliyor şuradan sonrası. Dağ ama bir sürü ağaç olan bir dağ. Şu anda şurada Erzurum var karşı tarafta. Dokunayım. Farklı bir şey. Çıkıyorum biraz daha. Çok güzel, ihtişamlı bir yer. Hava da çok sıcak ya, terledim. Burada da yıkık yerler var. Biraz yaklaştırayım şöyle. Görünürde bir şey yok şu anda. Devam edeceğim. Bir ses duydum sanki de. Herhalde yanlış duydum. Elimde sopayla geziniyorum. Allah Allah. Çok iyi. Çıkayım biraz da. Buralar hep harabe olmuş. Ormana benzemiyor çok. İnsanlar kirletiyor. Kirletiyor buraları arkadaşlar, bunun gibi yerleri. Şurası yeşillik de. Buradan sonrası hep kuru ot. Ama burayı kirletmemişler. Çünkü buraya çöp atmak yasak. <sighs> Ha, çöp atmak yasak dedim. Şurada bir çöp var. Şurada bir çöp var, mavimsi. Mavimsi. Alsam mı? Şöyle yaklaşıyorum. Çok yukarı çıkamıyorum ben.
Çıktım. Şurada bir çöp var. Karanlıklaştı biraz. Şu taşı kaldırmaya çalışacağım. Taşların altında böcek oluyor. Belki böceklerden iğreniyorsunuzdur. Bilmem ama. Of. Oha, orası çok şey, kaldırmayacağım burayı. Çünkü çok açılıyor altı. Başka kaldırabileceğim bir yer var mı? Kaldırabileceğim, içini gösterebileceğim. Yosun tutmuş ağaçlar. Ağaç dedim de taş taş. Şöyle açalım. Gördüğünüz gibi yosun tutmuşlar. Yosun tutan taraf kuzey gösterir. Yani öyle biliyorum ben. Belki öyle olmayabilir de. İlerlerde daha çok şey var. Yakınlaştırıyorum. İyice. Uzaklaştırdım. Şurada. Oh, bismillah. Şu sopamı geri alayım ki çıkmak zorlaşmasın. Aha, Ruffles. İsrail malı. Pü pü. Arkadaşlar, siz de İsrail mallarını almayalım. Filistin'de katliam. Ay, anlayamıyorum. Filistin'de bomba yağdırıyorlar Filistinlilere. Kaç tane çocuk ölüyor. O yüzden İsrail ürünü almıyoruz. Okey? Okey. Şu yola çıktım. Burada patika gibi bir yol devam ediyor. Dağa da çıkabilirim. Şuradan dağa devam ediyor. Biraz şöyle. Arkadaşlar, siz böyle yerlere gitmeyin. Benim şu anda ailem benim görüş açımı, yani beni görebiliyor. Siz sakın böyle tek başınıza böyle yerlere gitmeyin. Böyle masum görünebilir, normal bir ormana benzeyebilir ama yani kötü şeyler olmayacak diye bir şey yok. Ben de çok ilerleyemiyorum ailem görsün diye. Çıksam mı la biraz daha? Görünmeye başlar sonlar herhalde. Ben görüyorum da kamera tam göstermiyor. Ya abone olmuyorsunuz. O yüzden kaliteli şey alamıyorum. <clears throat> Çıkıyorum biraz da. Oh, çıktım ya. Minicik bir şey ama belli mi vardı. Arkadaşlar şey, yazın daha fazla böyle videolar gelecek. O yüzden abone olun. Balık tutma videoları da atabilirim yazın. Sadece abone olmanıza bağlı. 80 arkadaşlar, 100 aboneye yaklaşıyorum. Abone olun. Kendime evcil hayvan alacağım. Abone olursanız 80 aboneye yaklaştığımızda. Yani bir 78 olur, 80 de olur. İşte 80'e yaklaşalım.
Şurada bir ağaç çok güzel bir Allah ne güzel yaratmış buraları ya. Şöyle güzel nadir bir çiçek bulunamıyor. Düzgün bir orman değil sonuçta. Şey bir orman. Ama saat 7.30'dan sonra burada yabani hayvanlar şey olmaya başlıyormuş ya. Şurada siyah, vallahi siyahi bir şey gördüm. Yaklaşsam mı? Yemin ederim böyle siyahi bir şey gördüm. Büyük de hem de. Herhalde bir şey olabilir de şöyle geçeyim. Dur. Göremiyorum ki ya şu ileride. Çıkayım. Çıkayım mı la da? Biraz daha çıkacağım. Çıktım ya, zorla çıktım. Bakayım. Bir tane daha çıkayım biraz daha. Lan çok uzaklaşmışım. Arkadaşlar, videomuzun sonu, daha fazla böyle videolar için abone olmayı unutmayın.